Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Abdullah bin Abbas bin Abdülmuttalib radıyallahu anhu an Resulullah sellem fîmâ yervi an Rabbihi tebâreke ve teâlâ kal. İnna Allah ketebel hasenâti ve seyyiâti thumme beyyene zâlik. Femen hemme bihasenetin felem ya'melha ketebaha Allahu tebareke ve teala indehu haseneten kamile. Ve in hemme biha fe'amilaha keteballahu aşre hasenete ila seb'imiyetin zâfin ila ad'afin kethira. Ve in hemme biseyyiatin felem ya'melha ketebaha Allahu indehu haseneten kamile. Ve in hemme biha fe'amilaha keteballahu seyyiaten vahide. Evet, bu hadis yine Müslim'de geçiyor. İman bahsinde Buhari ve Müslim'de. Hakikaten Cenab-ı Hakk'ın rahmeti gadabi geçmiştir. Yeter ki sen Rabbinin rızasına kavuşmayı niyet eyle. Bakın şimdi bu hadiste diyor ki Abdullah bin Abbas bin Abdülmuttalib diyor, rivayet edildi. Yani bu hadis hadis kutsi sanki. İnna Allah ketebel hasenati ve seyyiati. Allah iyilikleri ve kötülükleri yazar. Sümme beyyene zâlike. Sonra evet bunları şöyle beyan buyurdu. Femen hemme bi hasenetin felem ya'melha. Bir insan bir iyilik yapmak istese velakin yapmazsa veya müyesser olmazsa keteballahu teala tebareke ve teala indehu hasene kamile. Allah ona kamil, yani mükemmel bir iyilik yazar. Tam bir iyilik yazar. Adam bir iyilik yapmak ister fakat yapamadı veya yapmaya müyesser olamadı. Yine Allah ona kamil bir iyilik yazar. Tam bir iyilik yazar. Ve in hemme biha feamilaha keteballahu aşre hasenati ila seb'miyeti zafin. Eğer adam bir iyilik yapmak arzu ederse ve müyesser oldu yaptı. En az Allah ona 10 sevap, 700 sevap ve niyetine göre daha kat kat ne kadar iyilik yazar onu biz bilemeyiz. Demek ki Cenab-ı Hak kulların ibadetine ihtiyacı yoktur. Belki bunlar birer sebebi adidir. Yani o kadar. Başka bir şey değildir. Yani Allah çok amelimize değil. Az, samimi, ihlaslı, devamlı. Az, samimi, ihlaslı, devamlı. Bak ne diyor? Bire en az 10, 700, daha kat kat O halis niyetine göre ne kadar yazar kimse onu bilemez. Ve in hemme bi seyyiatin. Bir kötülük niyet ettim yapmaya. Felem ya'melha. Fakat müyesser olmadı, yapamadım. Bakın şimdi. Ketebeha Allahu indehu haseneten kamile. Allah yine ona tam kamil, tam bir iyilik yazar. Fesubhanallah. Ve in hemme biha feamilaha. Adam bir kötülüğe niyet etti ve yaptı. Keteballahu seyyiaten vahide. Tek bir günah yazar. Tek bir kötülük yazar. Bütün bunlar nedir? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ne kadar gadabını geçtiğini işte hep beraber bir öğrenelim. Mesele nedir? Yapılan amel sadece Allah için. Devamlı, çok değil, az, devamlı ve ihlaslı. Az, devamlı ve yani çok yaparsan, ihlaslı olmazsa, çok yaparsan, riya girerse, çok yaparsan, ondan sonra devamını getirmezsen bunun bir faydası yoktur. Az, öz, devamlı. Az, öz. Bir gün bir sahabe, ya Resulallah ben çok güçlüyüm, kuvvetliyim, hifzim güzeldir. Her gün Kur'an'ı hatmetmek istiyorum. Aleyhisselam hayır. Yarısını? Hayır. 10 cüz? Hayır. 5 cüz? Hayır. En son bir cüz. En son bir hizb. Buradan anlıyoruz ki kimse ibadette Allah'la yarışamaz. Ben şöyle ibadet edeceğim diyemez. Allah bizden sadece onun için halis niyet. Devamlı ve az. Çok bir gün yap bir gün yapma, bunun hiçbir manası yoktur. Evet. Bakın şimdi bu amellerin kabulünün şartları nelerdir? Ayet-i kerime. Yani Nur suresi 30. ayet-i kerime diyor ki Cenab-ı Hak ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Ey iman edenler! Daima her gün tövbe edin. E ya ben işte tövbe ettim. Bir daha günah işledim. Ne yarar ya? Zaten Allah beni affetmez. Öyle değil. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Şimdi hadis de gelecek. Hasan diyor ki günde bir rivayette günde 70 sefer, bir rivayette günde 100 sefer daima tövbe ediyorum. Efendimiz Selam cennetle müjdelenmiş bir peygamber her gün 100 veya 70 sefer tövbe ediyorsa o zaman biz de hiçbir zaman şirk koşmadığımız müddetçe Allah'a karşı ne kadar isyanımız olsa yine tövbe kapısı açıktır. Tövbe edin. Nereden dönersek o karımızdır.
Ey iman edenler, hepiniz birlikte Allah'a tövbe ediniz ki felaha eresiniz. Yani bütün günahlarından. Yani 15 yaşa girmişsin, 70 yaşına gelmişsin. Geçmiş bütün günahlarını daima tahattür et, hatırla. Her bir günaha karşı estağfurullah tövbe et. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbet. O tövbe, o geçmiş günahlarını yapsın, silsin. Yine Hud suresinde 3. ayet kelimesi İstagfiru rabbekum thumme tubu ileyhi. Rabbinizden mağfiret dileyin. Daima Allah'tan mağfiret isteyin. Allah'ın en sevdiği kul, Allah'a daima yalvaran, günahını itiraf eden, mağfiret talep eden kuldur. Sonra ona tövbe edin, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuşun ve cennetine ram olun. Yine başka ayet-i kerimede mesela diyor ki, yine Tahrim suresinin 8. ayet-i kerimesi, Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Yani bütün günahlarınızdan Allah'a tövbe edin ama bir daha yapmamak üzere tövbe edin. Niyet ettin bu şekilde, bir daha yaptın. Bir daha tövbe et. Ya tövbe nasıl yaptım da bozdum. Bir daha tövbem kabul olmaz diye böyle bir kural yoktur. Kesinlikle. Ey iman edenler, samimi ve kesin bir dönüşle Allah'a tövbe ediniz ve Allah'ın rahmeti gadabi geçmiştir. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, diyor ki Resulullah'tan işittim, yakul, şöyle buyurdu Resulullah. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Vallahi inni la estağfirullah ve etubu ileyhi fil yevmi ekser min sebine merre. Allah'ın zatına yemin ederim ki her gün 70'ten fazla Allah'a ne yapıyorum? Tövbe istiğfarda bulunuyorum. Bunun manası nedir? Tövbe kapısı açıktır. Tonlarca günahınız dahi olsa Allah'ın rahmetine umidinizi kesmeyiniz. Bu da Buhari'de geçiyor. An Agar bin Yasar el-Mezeni. Agar bin Yasar Mezeni diyor ki, buyurdu. Resulullah selam buyurdu. Ya yönnas tubu ilallahi, Allah'a tövbe edin. Ve estağfiruhu, günahları için, günahlarınız için Allah'tan mağfiret talep ediniz. Fe in yetubu fil yevm miyete merre. Ben her gün 100 sefer Allah'a tövbe ediyorum ve istiğfarda bulunuyorum. Kim? Aleyhissalatu vesselam. Bu da Müslim ve zikir bahsine geçiyor. Son bir hadis daha okuyayım. An Enes bin Malik el-Ensari Hadim Vesselam. Enes bin Malik Peygamberimiz yanında 10 yıl arada hizmet etmiş. Efendimiz hizmetçisiydi. Kal buyurdu, kal Resulullah buyurdu, Resulullah buyurdu. Allahu efrahu bi tövbeti abdihi min ahadikum sakata ala ba'irihi ve kad adallahu fi ardi fulatin.
Diyor ki Resulullah buyurdu, Allahu afrahu bi tevbetin abdihi. Allah kulunun tövbesinden öyle seviniyor ki neye benzer? Min ahadikum sakata ala ba'irihi, yani o kişi ki devesinden düşüyor, o vakat adallahu, sonra devesini kaybediyor. Fi ardi fulatin, yani bir çölde. Sonra nasıl üzülüyor, perişan oluyor ve daha sonra deveni buluyor, ne kadar seviniyorsa Allah da kulunun tövbesinden o kadar hoşnut oluyor. Düşünün ki bir çöldesin ve o çölde yürümek mümkün değildir. Ancak deveyle yürüyebilirsin. Ve deveden düştün, deve kaçtı, kayboldu. Ve sonra sen de artık yani çaren yok, yürüyemiyorsun. Perişansın. Orada kaldın. Sonra birden deven bulundu. Sonra devenin eline aldın. Ne kadar sevinirsin? İşte Rabbimizin bizden istediği şey sadece niyetimizi halis ve ihlaslı bir amel, az, öz, devamlı. İlla çok amel diye bir kural yok. Yine ne kadar günahın olsa asla Allah'ın rahmetinden umidini kesme ey mümin kardeşim. Dersimiz devam ediyor. İhlas hakkında. İhlasın dördüncü düsturunuza geldik. Üstadımız bu ihlası nasıl izah ediyor? Hep beraber üstadımızdan istifade, dersinden istifade edelim. Dördüncü düsturunuz, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Efendimizin arkadaşları sahabeler her biri diğerinin meziyetiyle, diğerinin özellikleriyle, diğerinin faziletleriyle iftihar ederler. Elhamdülillah böyle bir arkadaşımız vardır. Onlar bizim için birer yıldızlar gibidir. Onların hangisine tabi olursak kurtuluşa ereriz. Öyleyse ey iman eden müminler, yeryüzünde bir mümin kardeşimizi görürsek, zenginse halalından zenginliğine iftihar etmemiz lazım. Alimse onun ilmiyle iftihar etmemiz lazım. Salihse onun salahıyla iftihar etmemiz lazım. Güzel ahlaklıysa onun güzel ahlakıyla iftihar etmemiz lazım.
Cömertse cömertliğiyle iftihar etmek. Yani hulasatül kelam, her bir mümin diğer müminin o meziyetinden dolayı haset değil, iftihar ve şükür etmek lazım. Ey Rabbim sana sonsuz şükür olsun ki benim böyle bir mümin kardeşim var ki cömerttir. Aç olduğum zaman giderim açlığımı gideririm. Alimdir. Bir mesele olduğu zaman, bir cehil olduğu zaman giderim, onun yanında cehlimi izah ederim. Bir güçlü olduğu zaman giderim onun yanına, benim hakkımı alır. Yani her mümin diğer mümin kardeşinin meziyetiyle iftihar ederse o zaman tam ihlas-ı eteme mazhar olur. Allah'ım sahabeler nasıl birbirlerinin özellikleriyle, meziyetleriyle iftihar etmişler ve övünmüşler, Allah'a hamd etmişler. Aynı meziyeti ya Rabbi bana ve yeryüzünde bütün mümin kardeşlerime nasip eyle. Evet. Şerefleriyle. O ne kadar şerefliyse o kadar şeref bize de ait. Çünkü mümin kardeşimin şerefi benim şerefimdir. Ehli tasavvurun, tasavvufun mabeynindeki fena fi şeyh, fena fi resul istilahı var, istilahatı var. Mesela sahabe arasında fena fi resul var. Müritle şeyh arasında fena fi şeyh var. Ama üstad ne diyor? Ben sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim meslekte fena fil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Nedir? İnnemel mu'minune ihvetun. Bütün müminler kardeştir. Arap olsun, Kürt olsun, Türk olsun, Çerkez olsun hiçbir farkı yok. Yeter ki iman etmiş bir mümin olsun. Aslı Yahudi olabilir. İman etti mi? Kardeşimizdir. Ne olursa olsun. İman ettikten sonra bütün müminler kardeştir. Üstad da diyor ki bizim mesleğimizde yani fena fil ihvan düsturu hakimdir ve o düsturla biz gideriz. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Tefani nedir biliyor musunuz? Bakın şimdi ve yusirun ala enfusihim ve kâne bihim hasase. Yani o muhacirle ensar arasında ganimet dağıtılırken ensar muhacirin nefsi kendine tercih eder. İşte bu İsar hasleti. Yani demek iman eden müminler İsar hasletini taşımalı. Üstad bir yerde diyor ki üstadımız Size birisi zekat getirdiği zaman muhtaç olduğunuz halde başka bir yerde sizin kardeşiniz ders veriyorsa ve orada hizmet ediyorsa, mümkünse o ihlasın sırrını kazanmak için o zekatı, o yardımı ona gönderin. Siz almayınız. Yine Rabbiniz size daha güzel bir kapı açabilir. İşte biz o güzel düsturu ve ihlası unuttuk ve kaybettik ve dünya hırsına ne olduk? Talip olduk ve o ihlası kaybettik. Allah'ım yine o sahabe arasındaki o ihlas düsturu hepimize nasip ve müyesser eylesin. Evet, birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Senin bir mümin kardeşin bir yerde ders veriyor, onun o dersi, o hizmetiyle sen iftihar etmen lazım, sevinmen lazım. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir, kardeşliktir. Peder ile evlat arasındaki, şeyh ile mürid mabeyinindeki vasıta değildir. Ya nedir? Belki hakiki kardeşlik aramızda vardır. Peki başka ne var aramızda? Üstad diyor ki, olsa olsa talebelerine diyor, aramızda bir üstadlık girer. Yani ben size ders veriyorum, bir üstadlık. Onun dışında hiç aramızda bir şey yok. Aramızda üstadlıktan ziyade kardeşlik, kardeşlik, kardeşlik esastır. Mesleğimiz nedir? Haliliyedir, dosttur, dostluktur. Meşrebimiz nedir? Hillettir. Hillet ise nedir? En yakın dost, en fedakar arkadaş, en güzel takdir edici yoldaş, en civan mert kardeş, en cömert kardeş olmak iktiza eder. Birbirimize karşı demek cömert olmalıyız. Bu hilletin usul esası samimi ihlastır. Yapılan her amel yalnız Allah'ın rızası tahsil etmek içindir. Samimi ihlası kıran adam bu hilletin, bu güzelliğin, bu dostluğun gayet yüksek kulesinin başından aşağı iner, o makama, o meziyetlere sahip olamaz. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer artık bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. Demek ki bizim en büyük meselemiz kardeşliktir. Türkçülük, Kürtçülük, Arapçılık, Allah muhafaza, mezhepçilik, meşrepçilik değildir. Mezhepçilik de tehlikeli. Meşrepçilik de tehlikeli, ırkçılık da tehlikeli. Bunlar hepsi ırkçılığın bir hastalığıdır. Öyleyse Bizim mesleğimiz ve meşrebimiz nedir? Hillettir, uhuvvettir, başka bir şey değildir. Evet, inşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler, Risale-i Nur vasıtasıyla Kur'an'ın bu hizmetine girenler daima nura, daima ihlasa, daima imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sükut etmeyeceklerdir inşallah. Allah'ım bu üstadın bu duası benim için ve bütün mümin kardeşlerim için dergâh-ı izzetine kabul eyle ya Rab. Ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım, İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi nedir? Rabıta-i mevttur. Bir mümin daima ölümü düşünürse elbette o ölüm onu ihlasa sevk eder. Ölümü unutan, gaflete dalan ihlastan uzaklaşır, dünya hırsına talip olur, perişan olur ve o yüksek meziyetten sukut eder ve insanlık derecesinden dahi çıkar. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tulu emel olduğu gibi riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Evet, rabıtayı mevt insanı tulu emelden uzak tutar. Tulu emel nedir? Şunu yaparım, şunu yaparım, dünya, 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 dünya. Evet, hiç kimse dünyayı yutamaz ama dünya herkesi yutar. Hiç kimse ölümün önüne geçemez ama ölüm herkesi alır. Öyleyse ölüm pençesine düşmeden ihlas-ı ettemme, samimi bir ihlasa, samimi bir niyete sahip olalım ve o bizi yakalamadan biz onu geçelim. Yani ölümünü düşünüp, rabıta-i mevt, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin deselerinden kurtulmaktır. Allah'ım bizleri her türlü nefsin deselerinden kurtar ve bizi nefsimize esir eyleme, nefsimizi bize esir eyle, bizi nefsimize hadim değil, nefsimizi bize hadim eyle. Kullu nefsin bima kesebet rahin. Ya Rabbi, o gün bizi nefsimize rahin eyleme, nefsimizi bizim salih amelimize, ihlasımıza rahin eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.